E Y T'de kaç kişi yararlanacağını AK Parti Başkan Yardımcısı açıkladı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu, E Y T düzenlemesinden ilk etapta yararlanacak kişi sayısını açıkladı. A K P Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu, E Y T'lilere yönelik düzenleme konusunda Haber Global canlı yayınında açıklama yaptığını duyurdu. Sarıeroğlu, şu anda geçmiş senelerde hizmet süresi ve prim günü süreleri vardı. Bunda yapılan değişiklik, bu düzenleme yapıldıktan sonra ilk etapta emekli olacak kişi sayısı bir milyonun üzerinde. Dosya bazlı yaklaşık on iki nokta beş milyon emeklimiz var. İlk etapta bir buçuk milyona yakın kişinin emekli olacağı, sonra da sisteme girişin devam edeceği bir düzenleme olacak. Yaklaşık üç dört milyon arasında bir vatandaşımızın bu kapsamda olduğunu tahmin ediyoruz. Hepsi bir anda olmayacak. Tabi detaylar için en doğru ağız, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız, benim de hocam olan Sayın Vedat Bilgin olacak dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.